Bunu izlemelisiniz eğer piyasalarda ustalaşmayı hayal ediyorsanız. Stanley Druckenmiller'ın stratejileri altın değerinde. Stanley Druckenmiller, yatırım dünyasının efsane ismi. Başarısının sırrı, makroekonomik trendleri analiz etmesinde yatıyor. Küresel ekonomiye bakarak yatırım kararları veriyor. Yukarıdan aşağıya yatırım stiline bağlı kalarak hangi yatırım araçlarının değer kazanacağını önceden görüyor. Hem alım hem de satım yaparak piyasanın hareketlerine ayak uyduruyor. Druckenmiller, çok sayıda yatırımdan ziyade inandığı birkaç yatırıma yüklü miktarda para yatırmayı tercih ediyor. Bu yaklaşım yüksek kazanç potansiyeli sağlıyor. Risk yönetiminde de çok başarılı. Piyasa durumuna göre yatırımlarını değiştirme konusunda çok esnek. bin dokuz yüz doksan ikideki Kara Çarşamba gibi cesur kararlar alarak tarihe adını yazdırdı. Druckenmiller'ın yatırım stratejileri riskleri doğru yönetmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yorumlarınızı bekliyoruz ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için bizi takip edin.